O uyanmalı videolar böyle çekiliyor. <laughs> Maymuş, bu sesle olmaz ama. Perçemlerimin nasıl uzadığına bakar mısınız? Çalışıyor şu an. <laughs> Türkiye'de yaşamak istiyor Airstraight'im.
Görüyor musun şu güzelliği?
Ben hiç alınmam böyle şeylere. Tam tersine ben de gülüyorum güzel olanlara. Soyadımın jenerasyonel <laughs> amacını mı gerçekleştiriyorum acaba? Yine mi makroylayız?
Her zaman. Menümüzde Asya soslu somon var.
Ben de öğreneyim. <laughs> Bugün bu an için yaşadı o. Netflix'te inanılmaz güzel.
İzleyelim.
Bir stadyuma doluşsak hepimiz, hem de büyük bir stadyuma, acayip bir şey. <laughs> Ojeler sürülür, renkli kalemler alındı. Bildiğiniz gibi hala. Yeah!
Gurur duyuyorum. Yay!
Yok artık. Elemeyeceğim. Hemen uyumam lazım.
Few inches later.
Anlayamadım Maymuş. Sesli söyler misin? Mutfakta bir şey mi yemek istiyorsun? Hem böylece sizin istediğiniz ve seçtiğiniz bir şey olur. Çok daha iyi olur diye düşündüm. Kullandıkça beni anarsınız.